Hepinize merhaba kardeşlerim. Kanalıma ve kanalımın yeni bir bölümüne, tabii ki de Stardew Valley maceralarımızın 47. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Maceraya kaldığımız yerden hiç hız kesmeden devam ediyoruz. Umarım keyifleriniz yerinizdedir. Çeyrek final öncesi son bölümde karşınızdayız. Bir nevi son 16 turu bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyifleriniz yerinizdedir. Bakalım bugün neler olacak. Hadi bakalım. Leo'nun ara sahnesiyle başladık. Güzel. 2 bölümdür. Yalan yok. 46. bölümde de söylemiştim. 45. bölüm boyunca sürekli Leo ile bir ara sahne tetiklemeye çalışmıştım. Bir türlü becerememiştim. 46'da açtık bak 47 devam ediyor. Güzel oldu. Bu adaya gelince de hep bir tuhaf hissediyorum anasını satayım. Diğer tarafta kar yağıyor. Kar fırtına götürüyor. Burada nasıl satayım günlük güneşlik, tropikal bir hava. Her şerde bir hayır vardır Leo'cum. Doğrudur. Normal görürdü sevgili Leo'cum. Sen normal bir çocuksun yani. Evet. Direkt evet, düşünmeden. Ya hayır belki boş yani. Yani. Bak o da doğru. Orası da doğru. Mesela. Deneyim hocam. Deneyim yani. Ne demek? Belki sen bizimle olursun. Haydi ulan adadan çıkıyordum. Bir ara sahne daha. Hadi bakalım. Leo adım adım bize doğru geliyor hocam. Bak mutluyum şu anda. Abi Linus. Nasıl ya? <laughs> Nasıl ya?
Aa, çok güzel. Şahane bu arada. Yani papağanlar bir yere kadar hocam. Ya papağanlarla değil de gerçek insansan insanlarla yaşamalısın. Hele hele gerçekte böyle insanlar olsa yani bu arada tavsiye veriyorum, kaçırmayın yani. Gerçekte bu kadar iyi insanlar bulamazsınız. Öyle de gelirsin be Leo. Ha aynen. Aynen abi. Aynen öyle. Bence bu harika fikir. Yani. Direkt bence harika fikir diyelim. Acaba diğerlerini seçsek karar değişiyor mu? Onu da bilmiyorum, yalan yok. Sanırım olumlu söylediler. Galiba. Yani tropikal papağan değilse onlar da gelsin abi. Ha, hep beraber yaşayalım işte Yıldız Çiğ Vadisi'nde. Vay be, Leo bizim yanımıza geliyor. Keşke oyunda böyle karakterler olsaydı. Bak bunu çok isterdim, açık konuşayım. Yani atıyorum mesela Linus'u yanımızda yaşatabilseydik. Ya farklı güzel hani dallanıp budaklansaydı bu oyun. Zaten çok güzel bir kontenti var. En az 100 saatlik bir oyun. İsterdim daha uzun olmasını. Aa, pembe ara sahnemiz var. Random girmiştim bu arada eve. Bunu da hiç sevmiyorum biliyorsunuz. 2 günlük bedava kargo. Aynen.
Vasıfsız. <laughs> Çok affedersiniz de vasıfsız yani. Sevmiyorum kardeşim. Sevmiyorum. Bu kadar basit. <laughs> Çok da umurumdaydı be. Çok da umurumdaydı be. Yani ben unutmam yapılanı hocam. <laughs> Çok da umurumdaydı hemen. Buradaki ağaca şey. Ağaç evi yapıyorlar. Bitti la. Leo'nun da oyundaki son ara sahnesi kaldı. Başka da ara sahne kalmadı oyunda. Yüksek ihtimalle önümüzdeki 3 bölümde yandık. Onu da 48'de görsek bittik. 10 seviye toplayıcılık. Güzel. Bitki bilimci ya da izci. Tamam, bitki bilimci alırız yüksek ihtimalle. Değil. Bunu anlamadım. Bu izcinin olayını bilen varsa yazarsa sevinirim. Zaten biz nesneleri görüyoruz ki. O biraz tuhaf olmuş. Ay, verimsiz gün. Verimsiz günler sevilmiyor. Evet. Burayı da bitirdik arkadaşlar. Havyar. Prizma parçam maalesef. Eski meyve, dinozor mayonezi ve şarap. Ve resmi olarak terk edilmiş Joja Mart'ta tamamlandı. Ödülü yok. Bitti. Evet. Joja Mart'ta bitti. Daha doğrusu son Junuma da gitti. Öyle söyleyeyim.
Güle güle Junimo'lar. Evet, yakında güzel bir şey oluyor. Bir sonraki bölümde gider miyiz? Yani yüksek ihtimalle bir sonraki bölümde Joja Mart'a bakacağız. Hay be. Valla bu arada şaka maka duygulanıyorum yani. Kaç zamanın emeği gidiyor şu anda, bitiyor oyun. Hadi bakalım çık. Hele şükür. Bir dönüm noktasında açmış olduk. Deve kuşu yumurtasını da bulduk. Şimdi bir tek kuluçka makinesinde bunu yapmak kaldı. Oy. Akıyorum maşallah maşallah akıyor. Bu arada bundan sonra 2 milyon para kasıyoruz. Oy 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 oy. 2 milyon bir sonraki bölümü kesin kasıyoruz bu arada. 2 milyon kasacağız dönüş asası için. Bir sonraki bölüm garanti. Efendim izleyen destek veren ne yapıyorsun lan, çocuğa bak koşturuyor. Ona da kardeş geliyor. İzleyen destek veren herkese sonsuz teşekkürler. Umarım keyif almışsınızdır videodan. Keyif aldıysanız beğenip abone olursanız destek vermiş olursunuz. Bir sonraki bölüm çeyrek final bölümü Stardew Valley'nin 48. bölümünde görüşmek dileğiyle. O zamana kadar hepiniz kime? Yüce Allah'ıma emanet olun. Hoşça kalın.